Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abi on bin lira kasam var. Geldim de Bigger Bass Bonanza'ya baba. Balıkçı dayımızın yanına geldik abi. Şöyle lafı uzatmadan altmıştan çeviriyoruz. Abi güzel ödemeler. Güzel ödemeler bizi bekler. üç balık atıyorsun. Oyuna giriyoruz. Arkasına tabii ki resimler abi. Güzel ödemeler, resimler yapıştırıyorsun. Çarpı iki çarpı üç ile koyacağız abi. Koyacağız. Bugün balıkçıdan istediğimizi alacağız. İstediğimiz güzel ödemeleri alacağız abi. Ufaktan gösterdi bak, iki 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 gösteriyor. Çıkar vur masaya lan üçünü. üç tane balığı. Çıkar koy masaya vur üç balığı. Hadi oğlum. Hadi oğlum gelsin abi. Güzelinden şu üç balık. Lezzetlisinden, en lezzetlisinden üç balık abi. Allah ucunda kaldı lan orada. Bu da bonanza gibi değil abi. Patlatıp yukarıdan gelmiyor. Hadi be oğlum ama. Abi bir alırsa inanıyoruz, güveniyoruz, güzel şeyler olacak. Gelecek baba. Gelecek abi. Gelecek abisi. Atarsa ama bir. Lan bir girsek, şeytanın bacağını bir kırsak. Ananı yurdunu yordamını. Sadece bir kırsak ya abi. Baba şöyle bir tık arttıracağım. Benim totemim abi bu. Gelmiyorsa abartıyorsa bir tık arttırırım. Devam ederim. Bak burada tamam kasa eridi ama bir girersek abi. Bir girersek felaket şeyler olur. Dehşetul vahşeti yaşatır abi bize. Çarpı iki çarpı üç hele ki gelirse abo. Abo ki ne abo. Abo ki ne abo ama artık gelmen lazım oğlum. Bu abartı oldu bak ha. İyi abarttın yani sen. Güzel. İyi erdik. yetmiş ikide de bulduk abi üç balığı. Hadi diyoruz o zaman. Balıkçı gözlüğünü yesinler senin. Güzel resimlere. Güzel balıklara resimler abi. Tam tersi olacak. Doğru. Bir an şaşırdık. Oğlum üç bin altı yüz, bin dört yüz kırk. Lap diyecek zararımız çıkacak direkt ya. Olur baba. iki bin lira koy cebe. Gelsin diyoruz şurada ama bak. Atamadı oğlum. Bir müdahale edeceğim şöyle. Şöyle bir oltanı atsan bir çeksen. Olta bonusu gelse bak hele şuradan da altın balık gitti. Abi. bin dört yüz kırklar bak. Büyükler kaçmasın ama ya. Lan bir resim gösterip bırakacağım mı? Şu ne üç bin altı yüz?
Hadi buyur buradan yak ya. İyice saçmaladı ya bu balıkçı. Valla. Neyse baba, sıkıntı yok. Oo, çevirdiğimizde gelseydi bak üç tur çevirdik, bir tık arttırdık. Devam ediyoruz. Onu ikinci çevirmemizde üç balık gelebilirdi aslında. Bak ucunda kaldı ya. Bu tatlısından bir ara ödeme yapmaz mı ya abi? Ha? Vermez mi? Güzelsin. Güzelsin. seksen dörtten girdik abi bonusa. seksen dörtten girdik. Hadi baba. Elimizin kemiğinden ısırırım seni şimdi balıkçı bak hadi. Ayaklarım da şişmiş, buraya bir gelse ananı yurdunu, şuraya bak ya. Kafadan kaçan güzel ödemelere bak. Abi yedide bir müdahale edelim. Nur yüzlü cemalini göster abi bak, yeter ya. Yeter, şuraya bak. Çarpı iki görülsün be. Onları bir birleştirseydi var ya, güzel gelirdi ya bence. Bunu arka arkaya göndermen lazım artık bak resimleri. Göndermen lazım bak. İki resim daha baba. İki resim daha, sonra çarpı iki. Boş atsan da olur be. Çarpı iki görelim yeter, güzelsin. Son resim babacım. Son resim. Hadi bak. Son resim güzelsin. Çarpı ikideyiz abi. Ne atsa iki ile çarpacak şimdi. Ne atsa iki ile çarpacak. Bir kutucuk daha doldurabilecek miyiz? Dolduramadık. Sıkıntı değil abi. Gönder. Gelsin diyoruz. Çarpı ikideyiz. Her attığın iki ile çarpacak bak. Güzel ödemeye resimleri yapıştırırsan efsane olur. Ama buraya gelseydim bile olurdu be. iki ile çarpıyor abi çünkü güzel oluyor. Baksana bin iki yüze gitti. Ananı yurdun hadi be. Olur abi. Burada olur. Sıkıntı değil. Ver iki bin lira. Çek baba garaja bunu da. Abi şunları gelsin ama be. Üzücü ödemeler bunlar, güzel bak. Oltaya attı. Ding sesini duyduk. Resimli ödeme çeker mi? Olur baba. Neyse sıkıntı değil. Bir ödeme daha çekmedi. Burada güzel olur. dört bin lira da buradan ver bakalım. Bak abi işte çarpı iki gidiyorsun. Girdiğimiz kadar kazandık ya. on bin ile girmiştik. sekiz bin kazandık abi. Bu da böyle bir balıkçı işte. İki resimle atarsa çarpı üçteyiz ama var ya ne efsane olur çarpı üç. Bir spinde iki resim görür müyüz? Son spinde bir resim. İki resim lan. Bir resim daha göremedik bile. Neyse abi sıkıntı değil. Güzel artıya geçirdi. Balıkçının şu huyu çok çok güzel abi. Artıdayken gelen bonus heyecanı. Bak. Artıdayken gelen bonus heyecanı diyoruz. Şöyle bir tur daha çevirdik. Bir tık arttırdık. Devam ediyoruz. doksan altıdan çeviriyoruz. Abi artıdayken gelen bonus diyoruz. Hadi bak. Efsane olur diyoruz. Olsun bizim olsun diyoruz. Ucunda kaldı orada da. Lan yapıştır gelsin be oğlum. ikidir. Öyle oldu.
Allah'ın hakkı üçtür, üç de geldi be, işte budur. Budur abi, doksan altıdan güzel bir bonustan girdik abi. Girdik. Güzel bir betten girdik. Bonustan değil. Güzel bir betten girdik. Ağzımız bonusa kaydı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. doksan altıdan güzel bir vurgunumuzu yapalım. Baksana şuraya abi. Baksana şuraya abi. Şuraya baksana abi. Asıl buraya bak. Ananı yurdunu be. Ananı yurdunu be. Güzel bak. Böyle işte olacaksın oğlum lan. Öyle be işte. Böyle be. Tek spinde gördün mü abi? beş bin lira koyduk cebe ya. Koyduk cebe ya. Hadi lan oğlum. Hadi be oğlum. Çarpı ikiye gitsek var ya şu doksan altıda. Bari güzel gelsin çarpı iki demek istek bile lan. Oğlum şu ödemeler. Son spin. Son spin. Vermedi. Vermedi lanet olası. Vermedi. Ama abi gerçekten çok güzel artıya geçtik. Abi benim oyunum burada gerçekten biter. Yeter artık. beş bin lira sağ cepte abi. beş bin lira sağ cepte. Abi güzel kâra geçtik yani, daha fazla söz bulamıyorum. Kimse kimseye yedi sekiz dakika içerisinde, on dakika içerisinde beş bin lira tövbe vermez. Git annenden babandan iste. Yalvartır. Yarım saat içerisinde verir o parayı, verirse bile. Çok zor durumdayım desen, onu desen, borcum harcım desen öyle verir. Biz ne yaptık abi, hiç kimseden borç harç yok, yapıştırdık. Girdik abi, balıkçı dayımızın yanına geldik. Ödememizi aldık, kaçıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlarım.